Allah'ım, azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Allah'ım, şayet ismimi sayitler, iyiler defterine yazdıysan orada sabit kıl. Şayet ismimi şakiler, kötüler defterine yazdıysan oradan sil. Çünkü sen buyurdun ki Allah dilediğini siler, yok eder. Dilediğini de sabit bırakır. Levh-i mahfuz onun katındadır. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.